Yakarış, Allah'a kalbimizden yalvarıyoruz. Pek çok insanı ağlatan, milyonları şok eden bir hikaye. Kardeşinin cenazesine geç kalan ve onu gömmeden önce taputunu açmalarını isteyen bir kadının hikayesi. Videoya başlamadan önce beğenip yorum yapmayı unutmayın. Adam diyor ki, cenazeyi gömmek için kabristanlığa gittik. Cenazenin bir kız kardeşi vardı. Cenaze merasimine geç kalmıştı. Son anda yetişti, kardeşi gömülmeden geldi. Biz ona bunun caiz olmadığını söyledik. Mezarlığın erkeklerle dolu olduğunu söyledik ama o ısrar etti ve mezara girmeye kararlıydı. Biz onu engellemeye çalıştık ama başaramadık. Bu kadın mezara girdi, kardeşinin yüzünü açtı ve onu gömmeyi bitirinceye kadar bekledi. Biz onun için dua etmeden önce kardeşinin mezarı başında durup yüksek sesle şöyle seslendi. Ya Rabbi, bu bana çok zulmeden, hakkımı elimden alan kardeşimdir ve ben onu affetmeyeceğim. Allah'ım, o senin elindeyken şimdi intikamımı al. Halk şaşkına döndü. Şöyle demeye devam etti. Vallahi onu affetmeyeceğim. Hikayeyi dinleyenlerin çoğunu ağlatan şaşırtıcı bir hikayeyi daha anlatacağız şimdi. Ölen ve arkasında bir oğul ve bir kız bırakan bir baba vardı. Onlara üç parça toprak bırakmıştı. Kıza bir parça toprak nasip düşüyordu fakat oğlan kız kardeşine miras bırakmayacağım dedi. Bir gün kuzeni kardeşinin hakkını ver dedi. Oğlan babam onlara bir karış toprak vermedi dedi. Kuzeni şimdi sana annemin vasiyetini anlatacağım dedi. Öldüğünde Allah falancaya rahmet etsin denildiğinde tellal sokaklarda mikrofonla ey zalim sen Allah'ın cehennemine taşındın diye seslenecek. Adamın oğlu bu sözleri duyunca babam öldükten sonra onu gömüp mezarından çıkacağız. Onun cesedini çıkarıp yakmak isterseniz ne yaparsanız yapın dedi. Babasının cesedinin yakılması umrunda değildi. Bu oğul haramdan büyümüş ve babası onu haramla beslemişti. İşte haramdan beslenmenin neticesi bu. Allah'tan bizi ve tüm Müslümanları bağışlamasını dileriz. Eğer en yakınınıza haksızlık yaparsanız kıyamet gününde kimse affedilmeyecektir. Kıyamet gününde herkes bir iyilik bulup onunla cennete girmek ister. Rabbimiz şöyle buyururken ne kadar doğru söylemiştir. O gün kişi kardeşinden, annesinden, babasından, arkadaşından ve çocuklarından kaçacağı gündür. Öncelikle haram yoldan kazanılan para kişinin malı olmadığı için onu kullanamaz. Kullandığı takdirde günah işlemiş olur. Bir kimse elinde bulunan haram bir parayla bir şey alırsa bakılır. Şayet satın alırken şu para ile bu şeyi bana sat deyip kendisine haram para teslim ederse o da haramdır. Fakat söz konusu olan koyunu satın alırken paraya işaret edilmeden sadece bedelin miktarı belirtilip mesela beş bin lira ile satın aldım denilmişse o koyun haram sayılmaz. Fakat para haram olduğu için onun sahibi Allah'ın indinde mesuldür. Meşru olmayan yoldan kazanılan bir malı Bir parayı şahsın kendisinin yemesi caiz olmayıp haramdır. Eğer bu mal hırsızlık, gasp gibi yollarla haksız yere ele geçirilmişse insanın onu kazancından ayırması, uzaklaştırması gerekir. Bu halde sahibi belli ise malın ona verilmesi gerekir. Esas sahibi ölmüş olunca da hak mirasçılarına verilir. Şayet sahibi kaybolmuşsa ortaya çıkana kadar bekletilir. Çıkınca da meydana gelen artışlarla birlikte sahibine teslim edilir. Gerçek sahibi bilinmeyen mal birkaç şekilde olur. Ya sahibi ölmüştür, ya kaybolmuştur veya millet malından haksız bir şekilde alınıp zimmete geçirilmiştir. Ayrıca bugün sık sık karşılaşılan bir hal olan faiz yoluyla da geçmiş olabilir. Esas olan mümkün mertebe faiz müesseselerine para yatırmamaktır. Fakat çeşitli sebeplerle bankada bulunan paraya faiz tahakkuk etmişse onun sarfı da yukarıda zikredilen haram mallarla birlikte mütalaa edilebilir. Sahibi bilinmeyen haram malı veya faiz yoluyla ele geçen parayı sarf hususunda İslam hukukçularının farklı görüşleri bulunmaktadır. Bu meseleyi haram malın sarfı bahsinde anlatan İmam Gazali Hazretleri iki ciheti dikkate vermektedir. Birisi o malın tasadduk edilmesi, öbürü ise temiz bir mal olmadığı gerekçesiyle fukaraya sadaka olarak verilemeyeceğidir. İkinci görüşü benimseyen alimlerden Fudayl bin İyad, eline geçen iki dirhem paranın helal yoldan kazanılmış olmadığını fark edince onu götürüp taşların arasına koymuş ve şöyle demiştir: Ben ancak helal ve temiz olan malı tasadduk ederim. Kendim için hoş görmediğimi başkası için de uygun görmem. İmam Gazali, Hazreti Fudayl'ın bu halini anlattıktan ve bu görüşü bir derece kabul ettikten sonra bu görüşleri destekleyen nakli delilleri sıralamaktadır. Resul-i Ekrem aleyhisselam bir cenaze defninden dönüşünde Kureyşli bir kadının verdiği ziyafete davet edilmiş. Önüne konulan kızartılmış koyunun haram olduğu bildirilince bunu kaldırın ve esirlere yedirin buyurmuştur. Yine bir diğer nakli delil de şöyle: Bizans'ın İranlılara galip geleceğini haber veren Rum suresinin ilk ayetleri nazil olunca müşrikler peygamberimizi yalanlayarak alaya aldılar. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an peygamberimizin müsaadesiyle müşriklerle bahse girişti. Sonunda Kur'an'ın verdiği haber doğru çıktı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an da iddiada ortaya konan develeri müşriklerden aldı. Ancak bu arada kumar haram kılındığı için Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhisselam getirdiğin bu mal şüphesiz haramdır. Onu Müslümanlara sadaka olarak ver buyurdu. Bilindiği gibi karşılıklı bahis de kumara girmektedir. Her iki görüşle ilgili geniş açıklamalarda bulunan İmam Gazali özet olarak şunları söylemektedir. Zaruri olarak bilinir ki bu malı hayırlı bir yere sarf etmek denize atmaktan daha hayırlıdır. Bunun ne atana ne de malın sahibine bir faydası vardır. Halbuki bir fakirin eline verildiği takdirde O fakir faydalanacağı gibi mal sahibine de duacı olacaktır. Kendimiz haramı nasıl yemiyorsak fakirlere de yedirmeyiz görüşünde olan alimlere ise Gazali şu cevabı vermektedir. Bu söz doğrudur. Fakat bu mal ona ihtiyacımız olmadığı zaman bize haramdır. Fakire ise helaldir. Bu durumda gerek faizli parayı, gerekse başka yollardan ele geçmiş bulunan parayı fakirlere tasadduk etmek mümkün olduğu gibi bir hayır kurumuna vermek de mümkündür. Sadaka olarak verilen bu paradan ne bir ecir beklenir ne de sevap. Sadece para en uygun bir şekilde elden çıkarılmış olur. Allah'ım bize de merhametinle merhamet et. Ey Rahman olan kıymetli izleyici, videoyu beğenip yorum yapmayı, arkadaşlarınla paylaşmayı, kanala abone olup zili aktifleştirmeyi unutma. Allah daha iyi bilir. Salat ve selam Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.